Merhabalar, Migros T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben astroloji uzmanı Hande Kazanova. Mayıs ayını beraber konuşacağız, masaya yatıracağız. Burçlar perspektifinden, Koç burcundan Başak burcuna kadar Mayıs ayını nasıl geçireceksiniz hepsini benden öğrenme şansınız var. Yorum bırakmayı unutmuyorsunuz ama her şeyden önce Migros T V'ye abone olunuz. Bildirimleri açınız ki yeni videolar geldiğinde haberiniz olsun. Şimdiden herkese şanslı, mutlu, umutlu ve sağlıklı bir Mayıs ayı diliyorum. Ve sevgili koç ve yükselen koçlar, hazırsanız başlıyorum. Evet, bu ay ağırlıklı olarak parasal konuların ön planda olduğunu göreceksiniz sevgili koç ve yükselen koçlar. Hemen Mayıs başında beş Mayıs'ta bir ay tutulması var. Ay tutulmaları duygusal konu ve olayları karşımıza getirir. Siz bu ay tutulmasını maddi yönden yaşayacaksınız. Demek ki duygusal yönünüz ağırlıklı olarak parasal konularda olacak. Bir borcun ya da bir ödemenin ağırlığıyla, duygusal yönüyle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Gözden kaçırdığınız bir detay karşınıza çıkabilir. Neyse ki bu ay ağırlıklı olarak cebinize giren parayla da ilgili olacaksınız. Bir yandan para gelecek ama bir yandan paranın harcandığı yerler, gideceği yerler de sizin için önemli olacak. Evet, dokuz Mayıs ani, hızlı, beklenmedik konu ve olaylar çevrenizde ya da etrafınızda cereyan edebilir. Maddi konularda hızlı gelişmeler altında olacaksınız dokuz Mayıs civarında. Güzel bir haber, on beş Mayıs itibariyle Merkür düzeliyor. Merkür sizin para evinizde gerilemekteydi. Demek ki parasal konulara daha rahat yaklaşmak ve istediğiniz sonuçları almak on beş Mayıs ve sonrası çok daha kolay olabilir sizin için. on dokuz Mayıs'ta bir yeni ay var. Şimdi bu yeni ay aa, yine parasal konuları içeriyor. Demek ki bu ay ağırlıklı olarak parayla ilgili konular gündemimize yerleşecek. Jüpiter de Boğa burcuna geçiyor on altı Mayıs itibariyle. Bu ayı ağırlıklı olarak maddi konulara ayıracaksınız sevgili koçlar ve bu alanda da önemli gelişmeler karşınıza gelebilir. Öyle çok fazla aşk, meşk vesaire arıyorsanız bence Mayıs'ın sonunu bekleyin. Mars Aslan Burcu'na geçer geçmez yirmi Mayıs'tan sonra aşk hayatınız hareketlenmeye başlıyor. Dediğim gibi bu ay şanslısınız. Maddi yönden para getirileriniz yüksek. Ödemeler vesaire hemen Mayıs başında daha çok vaktinizi alıyordu. O yüzden hani diğer konulara odaklanmaktan ziyade bu konulara odaklanmaya özen gösterin. Güzel bir ay diliyorum sevgili koçlar. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, bu ay sizin için önemli aylardan bir tanesi. Kendi kişisel gelişiminiz, büyümeniz, ilerlemeniz, hayatınızla ilgili verilecek önemli kararlar, sağlığınızı ilgilendirecek önemli koşullar gündeminize yerleşirken beş Mayıs'ta bir ay tutulması gerçekleşecek. Bu ay tutulması ikili ilişkiler ve özel hayatınızla ilgili önemli duygusal kararları karşınıza getirebilir. Bir kere bu aralar kendinize dönük olmanız, daha fazla kendinizle uğraşıyor olmanız, hayatınızda bir insan varsa o insanı ihmal etmenize ya da o insanla yaşanacak bazı duygusal hassaslıklara neden olabilir. Tam da bu tutulma zamanı bu konuların ortaya çıkma olasılığı yüksek. Diğer taraftan taşınmayı düşünüyorsanız beş Mayıs civarı taşınma ile ilgili konular gündeminize yerleşecek. Hayatınızda hızlı gelişmeler var. Bu hızlı gelişmeler hem kariyer konusunda hem de özel hayatınızı ilgilendirecek alanlarda dokuz Mayıs civarı önemli konuları karşınıza getirecek. on beş Mayıs'ta Merkür düzeliyor. Merkür sizin kişisel alanınızda gerilemekteydi. Bu da yanlış ifadeleri, yanlış sonuçları karşınıza getirmiş olabilir. Önemli kararlar aldıysanız, verdiyseniz şimdi bu kararları bir kez daha gözden geçirmeniz gerekecek. on beş Mayıs'tan sonra çok daha rahat bir şekilde kendinizi ifade edeceksiniz. Güzel haberlere de geçelim. on altı Mayıs'ta Jüpiter Boğa burcuna geçecek. Başta yükselen boğalar olmak üzere. Tabii ki ana burcu boğalar da bundan faydalanacak ama en çok yükselen boğalar önlerindeki dönem bir yıl boyunca hayatın bütün kapılarının sizlere açık olduğunu göreceksiniz. Bir kere kendinizi geliştirmek, ilerlemek, evlenmek, başka bir yere taşınmak, eğitim hayatınızın daha da güzelleşmesi, sağlığınızla ilgili konuları ele almak anlamında önemli fırsatlar karşınıza gelebilir. Bunlarla ilgili olarak on dokuz Mayıs'ta bir yeni ay var. İşte bu yeni ayı kullanmanızı tavsiye ederim. Evle ilgili konularsa yirmi Mayıs'tan sonra hareketleniyor. Yer değiştirme gibi etkiler ya da evinizde herhangi bir eşyayı değiştirme, bir eşya satın alma gibi konular gündemimize yerleşecek. Güzel bir ay diliyorum sevgili boğalar. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, mayıs ayı biraz sizin için böyle geri planda durduğunuz, şartları ve koşulları gözden geçirdiğiniz, kendinize ve ruhunuza vakit ayırdığınız aylardan bir tanesi olacak. Maneviyatınız kuvvetli olabilir, hayatınızı gözden geçirme arzusunda olabilirsiniz. iki bin on yedi yılının konu ve olayları tekrar tekrar karşınıza gelebilir. Kadersel yönden çözmeniz gereken konular var ve bu konular on beş Mayıs'a kadar maalesef tamamlanmayacak. Sosyal çevre konularınız da hareketli. on altı Mayıs'tan sonra sosyal çevrenizden gördüğünüz destekler farklı bir alana kaymaya başlıyor. Yurt dışı bağlantılı işleriniz ya da bir eğitiminizin sonuçlanması ya da bir mahkemenin ya da bir davanın sonucunu elde etmeniz önünüzdeki dönem hareketlendirecek sizi. on altı Mayıs'tan sonra bu konularla çok daha fazla ilgili olacaksınız. Önünüzdeki dönem hiç fark etmediğiniz, şimdiye kadar görmediğiniz konu ve olaylarla da ilgili olabilirsiniz.
Bilinçaltınızda hızlı açılmalar olacak dokuz mayıs civarı ama ondan önce beş mayıs'ta bir ay tutulması var. Bu ay tutulması işle ilgili konu ve olayları hızlandıracak. İş hayatınızda vereceğiniz önemli kararlar, aldığınız bilgiler doğrultusunda atmanız gereken önemli adımlar ya da beraber çalıştığınız insanlarla aranızdaki bazı bağlantılarda yaşanacak duygusal hassas kararlar, sağlıkla ilgili konular bu tutulmanın ana konularından olacak sevgili ikizler. Kendinize ve ruhunuza iyi bakın, güzelce vakit ayırın. Çünkü bunu bir hazırlık dönemi olarak görmeniz gerekiyor ve önümüzdeki döneme hazırlanmanız için aslında kendiniz ve ruhunuzla ilgili e, fark etmeniz ve keşfetmeniz gereken konular var. on beş Mayıs'tan sonra ifadede rahatlayacaksınız. on dokuz Mayıs'taki yeni ay diğer burçlara göre hiçbir şekilde harekete geçmemeniz gereken bir yeni ay olacak. Dediğim gibi mayıs ayını şöyle bir arkanıza yaslanın, bir hayatınızı gözden geçirin, bolca plan yapın. Yurt dışı eğer tabii ki imkanınız varsa yurt dışına gitme, uzak yerlerden gelecek haberler, bu konulara odaklanın. Yaratıcılık gerektiren işleriniz varsa bu alanda ilhamınızın da yüksek çalıştığını göreceksiniz. Eğer ki öğrenciyseniz önünüzdeki dönem için, sınavlarınız için bu dönemi bir içe kapanma ve çalışma dönemi olarak kullanabilirsiniz. yirmi Mayıs'tan sonra iletişimsel konular hızlanıyor. Yine yirmi Mayıs sonrası kendi gücünüzü yeniden elinize alıyorsunuz. Güzel bir ay diliyorum sevgili ikizler. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, sosyal çevreniz çok hareketli, arkadaşlardan gelecek önemli haberler var. Ama Merkür de bu alanlarınızda geriliyor. Bazı arkadaşlarınızla aranızda iletişim sıkıntıları ve problemleri ya da parasal konularda yaşanacak bazı hassaslıklar devrede olabilir. Eski arkadaşlarla güven tazelemek için uygun bir dönem ama yeni insanlarla tanışıyorsanız bu dönem ekstra dikkat etmeniz gerekebilir. Hemen beş Mayıs'ta bir ay tutulması var ki bu ay tutulması aşkla ilgili konu ve olayları karşınıza getirecek. Sosyal çevrenizin bu kadar hareketli olması, çeşitli ortamlara giriyor çıkıyor olmanız, eğer bekarsanız hayatınıza bir aşkın sorumluluğunu getirebilir. Sizi bir insanla tanıştırabilirler ve aşkın içerisine düşebilirsiniz. Biraz böyle gözleriniz kör olacak gibi görünüyor sevgili yengeçler. O yüzden gözlerinizi açmayı ve tabii ki gereğinden fazla ilişkilere anlam yüklemeyi yapmayın. Bak güzel söyledim. Anlam yüklemeyi yapmayın. Yani buna çok fazla anlam yüklemeyin sevgili yengeçler. Şimdi Merkür düzeliyor on beş Mayıs'tan sonra. Hayata bakış açınız daha da rahatlayacak. Organizasyonel işlerinizde kendinizi ön plana çıkartacaksınız. Kaldı ki on altı Mayıs'tan sonra Jüpiter'in burç değiştirmesiyle beraber, Boğa burcuna geçmesiyle beraber sosyal çevre koşullarınızın hareketli olduğu bir dönem başlıyor. İşten elde edilen gelirleriniz artacak. Bir yıl boyunca aynı zamanda aktiviteler, davetler, organizasyonlar sosyal çevrenizden faydalanacak.
Yine çevre değişimlerinden yana şanslı olacaksınız. Burası çok keyifli bir evdir ve gerçekten tadını çıkaracağınız da bir dönem olarak karşınıza gelecek. İşte çevre değiştirmeyi düşünüyorsanız on dokuz Mayıs'taki yeni ay ile beraber bu değişiklikleri hayatınıza geçirebilirsiniz. yirmi Mayıs itibariyle Mars Aslan Burcu'na geçecek. Önünüzdeki bir buçuk ay boyunca e, parasal konular ön planda, para harcamalarınız hızlanabilir ve bu para harcamalarını daha çok aşka, keyfe ve varsa çocuklarınıza yapabilirsiniz. Güzel bir ay diliyorum sevgili yengeçler. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, mayıs ayı kariyerinize, meslek hayatınıza fazlasıyla kendinizi kaptıracağınız aylardan bir tanesi. Merkür bu alanlarda geriliyor. on beş Mayıs'a kadar ufak tefek aksilikler, kendinizi yanlış ifade etmek ya da eski sorun ve problemlerle yüzleşme, bunları ele alma gündeme yerleşebilir. Ama on altı Mayıs'ta Jüpiter'in de bu alanlarınıza geçmesiyle beraber önünüzdeki bir yıl boyunca kariyerinizde, meslek hayatınızda kendinizi gösterecek, ön planda olacak, toplumsal konularla ilgilenecek, statü değişikliğine açık olacaksınız. Yani eğer bekarsanız bu dönem evlilik karşınıza gelebilir. Annenizle ilgili konu ve olaylarda aradığınız o hani mutlu, keyifli sonuçları da yakalayabilirsiniz. Mesela anneniz çok uzun zamandan beri bir konuyla uğraşıyorsa, sıkıntıdaysa, hastaysa şimdi Jüpiter onun tarafına geçiyor ve onunla ilgili konularda güzel aydınlanmalar ve rahat etkiler de devrede olacak. Ama önümüzdeki dönem on altı Mayıs'tan sonra hepimiz daha çok sizi konuşacağız, aslan burçlarını konuşacağız. Eğer hayatınız ve mesleğinizle alakalı kariyerinizi ilgilendirecek önemli girişimleriniz varsa on dokuz Mayıs'taki yeni ay ile beraber bu girişimleri başlatmanın tam zamanı sevgili aslanlar. yirmi Mayıs'ta Mars sizin burcunuza geçer geçmez önünüzdeki bir buçuk ay boyunca çok hızlı hareket edeceksiniz. Hayatı iyi organize etmenin tadını çıkaracaksınız. İşler istediğiniz gibi ilerleyecek ve tabii ki sizi hırslandıracak. Bu hırslarınızın karşılığını da hem maddi yönden hem de işle ilgili konularda çok net bir şekilde alacaksınız. Güzel bir ay diliyorum sizlere sevgili aslanlar. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, mayıs ayı ağırlıklı olarak seyahatlerin, yurt dışı bağlantılı işlerin, medya alanlarının, ticari faaliyetlerin ve hukuk alanlarınızın aktif olduğu bir ay olabilir. Şimdi Merkür burada geriliyor. on beş Mayıs'a kadar bu alanlarda eski konu ve olaylarla uğraşmak, bazı durumları yeniden ele almak durumunda kalabilirsiniz. Ama on beş Mayıs'tan sonra, özellikle on altı Mayıs'ta Jüpiter'in de bu alanlarınıza geçmesiyle beraber eğitimde, hukukta, ticarette, diğer insanlarla yapılacak olan işlerde, sosyal medyada ve medya hayatında sizi kimse tutamaz. Hızlı, beklenmedik, güzel, keyifli oluşumlar karşınıza gelecek. Daha az tanıdığınız insanlardan yana şans ve fırsatlarınız çok daha yüksek olacak.
Eğer ki bizi izleyen öğrenci bir başaksanız bu dönem öğrenmek ve gelişiminizi hızlandırmak anlamında büyük şanslar barındırıyor. Özellikle yurt dışı bağlantılı eğitim hayatınızı devam ettirmek ya da orada okumak istiyorsanız önünüzde bunları yapacak bir yılınız olacak sevgili Başak öğrenciler. Diğer taraftan on altı Mayıs'tan sonra gerçekten çok keyif alacaksınız hayatınızdan ama beş Mayıs'ta Akrep Burcu'nda bir tutulma gerçekleşecek. Bu tutulma yakın çevre konularınızı içerecek. Yakın çevrenizde kim varsa akrabalar, kardeşler, çok yakın dostlar ya da satış, reklam, tanıtım, pazarlama alanında bir takım işleriniz varsa buralarda alınacak hassas bazı sonuçlar bu tutulmanın konularından olabilir. Yine yakın çevrenizdeki insanların hayatında oluşacak bir mevzu sizin hayatınızı da ilgilendirecek. Tam da bu dönem fikirsel olarak fazlasıyla kendinizi inişli çıkışlı hissedeceksiniz. Ama dediğim gibi Mayıs'ın genelinde hayat sizi birçok konuda destekliyor. yirmi Mayıs'tan sonra enerjinizi doğru kullanamayabilirsiniz. Yani yirmi Mayıs'a kadar oldukça hareketli ama yirmi Mayıs'tan sonra biraz daha dikkatli adımlar atmanız gerekecek. Bir buçuk ay boyunca zaman zaman ani çıkışlar, patlamalar, evliyseniz eşinizin işi ya da sağlığı ile ilgili konu ve olaylar gündeminize yerleşebilir. Güzel bir ay diliyorum sevgili Başaklar. Evet, altı burcumuzu tamamladık ve videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuz hoşunuza gittiyse bir like atmanızı istiyorum sizden ve tabii ki bildirimlerinizi de açmanızı ve bizleri takip etmenizi de bir kez daha hatırlatmak isterim. Kendinize çok iyi bakın. Bir diğer videoda görüşünceye dek hoşça kalın.